Hayallerine ulaşmak, bir motivasyon yolculuğu. Hayat bir yolculuk. Bu yolculukta bizi biz yapan şey hayallerimiz. Hayallerimiz olmadan, hedeflerimiz olmadan bir hiçiz. Peki, bu hayalleri nasıl gerçekleştireceğiz? Cevap basit, motivasyon. Motivasyon, içimizdeki ateşi körükleyen, bizi harekete geçiren güçtür. Motivasyon olmadan en küçük engeller bile aşılmaz dağlar gibi görünebilir. Ama içimizdeki gücü keşfettiğimizde her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Unutma, başarı tesadüf değildir. Azimle, kararlılıkla ve en önemlisi inançla gelir. Hayatımız boyunca birçok zorlukla karşılaşacağız. Önemli olan pes etmemek. Her düştüğümüzde daha da güçlenerek ayağa kalkmalıyız. Çünkü başarı zirveye tırmananların değil, tırmanmaktan asla vazgeçmeyenlerindir. Hedeflerin gücü, yol haritanı çiz. Hayallerimize ulaşmak için öncelikle onları net bir şekilde belirlemeliyiz. Hedeflerimiz hayatımızın yol haritasıdır. Bizi nereye gitmek istediğimizi gösterir. Hedeflerimiz olmadan, rüzgarda savrulan bir yaprak gibi amaçsızca sürükleniriz. Hedef belirlemek, bir gemiye rota çizmek gibidir. Rotanız olmadan hangi yöne gideceğinizi bilemezsiniz. Hedeflerinizi belirleyin, küçük adımlarla ilerleyin ve başarıya doğru emin adımlarla yürüyün. Hedeflerinizi yazın, gözünüzün önünde bir yere asın. Her gün onlara bakın, hayal edin. Unutmayın, hayallerinize ulaşmak sizin elinizde. Sadece isteyin, planlayın ve harekete geçin. Engeller, başarıya giden yolun taşları. Hayat yolunda her zaman güneşli günler olmayacak. Bazen fırtınalarla karşılaşacağız, engellerle karşılaşacağız. Önemli olan bu engellerin bizi yolumuzdan alıkoymasına izin vermemek. Engeller, başarıya giden yolun bir parçasıdır. Bizi daha güçlü, daha dirençli yapar. Her engel, aslında bize yeni bir şeyler öğretmek için bir fırsattır. Önemli olan pes etmemek, azimle ve kararlılıkla yolumuza devam etmektir. Unutmayın, başarısız olanlar aslında denemekten vazgeçenlerdir. Her düşüş bir ders, her engel bir sınavdır. Önemli olan yılmadan, yıkılmadan yolumuza devam etmektir. İçsel ateşi yak, sen de başarabilirsin. Başarı ve mutluluğun anahtarı içimizde saklı. İçsel motivasyon, bizi hedeflerimize ulaştıran en güçlü silahımızdır. İçimizdeki ateşi yakmak, potansiyelimizin farkına varmak ve harekete geçmek için kendimize inanmalıyız. Kendimize güvendiğimizde, yeteneklerimize inandığımızda önümüzde hiçbir engel duramaz. Unutma, sen de başarabilirsin. İçindeki gücü keşfet, hayallerinin peşinden git ve asla pes etme. Hayat, bize sunulan fırsatlarla dolu. Önemli olan bu fırsatları görmek ve değerlendirmek. Hayallerine sıkıca sarıl, içsel motivasyonunu koru ve başarıya doğru emin adımlarla ilerle.